Duvar İçindeki Diyar, 1998 yılında yayımlanan tarihi bir romanım. Bu kitapta çok katmanlı bir geçmişi olan antik bir kentin izini sürdüm. Surların içinde saklı kalmış o eski zamanları, taşların sessizliğinde duyduğum hikayeleri kaleme almak istedim. Tarihi bir roman yazmak yalnızca bilgiye değil, anlatma cesaretine de ihtiyaç duyar. Ben bu kitabı yazarken hem derin bir tarih araştırması yaptım, hem de edebiyatın diliyle o bilgileri ete kemiğe büründürmeye çalıştım. Her sokağı, her kapıyı, her sesi kelimelerle yeniden kurdum. O kentin geçmişine tanıklık ettirirken aynı zamanda bugünü de sorgulattım. Duvar İçindeki Diyar sadece bir dönem romanı değil, geçmişle bugün arasında kurduğum bir köprü, okuyucuyu tarihin içine alıp gezdiren, sonra da düşünerek geri döndüren bir yolculuk.